Gel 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 gel. Bak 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 bak. Gel hadi gel. Bu tarafa. Gel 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 gel. Yaklaş yaklaş. <clears throat> Kedilere ziyafet çektireceğiz. Ciğer veriyorum kedilere. Ha kızım ha.
Ben yaptım.
Tamam iş yap. Alın yiyin hadi. Oha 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 oha. Gördün mü lan o öküzü? Bak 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 bak. Bu zavallı da arkadan otu yiyor, <laughs> kokusunu falan. Oğlum sakin. Al sen de bunu ye lan. Oğlum siz bu kadar mı açsınız?
Ben vereceğim. Ben vereceğim.
Oy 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 oy. O ne ara oldu gitti lan oğlum. Oğlum bunlar psikopat lan. Al ye.
Ben vereceğim.
Hepsi bir tarafa çekildi lan. Oğlum siz. Dur kızım dur, yesinler dur. O etin tadını aldı ya bak, tavuk yemiyor ama.
Ben vereceğim. Ben vereceğim.
Al.
Ay! Sen veremezsin. O veremez.
Evet sen veremezsin.
Ben vereyim. Bitmedi, bitmedi. Evet, bitmedi.
Evet.
Bu da var. <laughs> Yiyor hepsi. Hepsi yiyor. Bak, bak, bak. Yiyormuş. Yiyormuş, yiyormuş. Hayır. Anam. Bunlar ama onu ama hemen. Bitti. Bitti. Var bitmiş. Bitti.
Hı, bu da burada.
Elim kayıp.
Tamam çekil bu tarafa gel.
Ha?
Bak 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 şimdi kavga edecekler.
Şimdi bu da buraya mı? Bu bitti. Ay ay. Bak bak. <laughs> Ben vereyim. Uy.
Al.
<laughs> Gel. Çık. <laughs> Düştü. Uy. Yemiyor.
Dur kızım ellemesin. Gel. Gel. Al. Oy canım. Lan o koca şeyi aldı gitti lan. O nereye gitti o öküz? Şimdi onu oradan dövecekler.
Burada burada burada. Bak bak görüyor musun?
Bu da mı? Ne bu ya yapıyor mu?
Gel kızım gel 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 gitme gel.
Bak bak yere gitti, yere gitti bu.
Evet.
Şu bizim onumu yedi. Bak bak yere. Ay. Bak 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 kedi yiyor.
Kedi koskoca ciğer parçasını aldı, tek başına yiyor.
Başına yiyor mu?
Evet.
Baya. Ben böyle yapamadım.
Gel oğlum, burada bir sürü et var gel. O sana bırakır mı?
Geldi.
Tamam gel gel, korkutma da yediğini yesin.
Baba bunu onu yapamışsın.
Olmaz.
Onu yapamışsın baba.
Bak hele hala gidiyor lan.
Bak hayır diyor, hayır diyor.
Ne aç insan ya.
Baba. Bir, bir bak.
Aha. Biri daha geldi.
Onu istiyorum ben. Ben onu istiyorum.
Gel buraya gel. Gel öküz, bu kadar yemek var. Sen hala ortalıkta boş boş geziyorsun.
Bak bak geçiyor.
Hadi sana yürümeyi öğreteceğim. Ye. Ye. Burada bir sürü var. Geç ye. Gel.
Ben vereyim.
Bak. Yani ille diyor ki ağzıma ver.
Ben vereyim. Çıkar.
İyi İyi.
<laughs> Elini yiyor.
Evet.
Dikkat et kızım, elini yemesin. Bunlar bugün iyi bayram etti ama ha.
Ay buna bak.
İyi keyif ettiler.
Buna bak.
Tamam yeter yeter. Onu bitirsin, onu bitirsin sonra. Onları bitirsin kızım.
Bak bak buraya yere gitti. Baba.
O iş senin ben şerefine tüküreyim.
Baba bak burada gitti.
Evet kızım, şerefsizsin.
Şerefsiz şerefsiz bu.
Ha.
Geldi geldi.
Bu kaptırdı mı lan o ciğeri?
Bu kaldı orada. Vay buraya bak. Kim?
Ne yaptın lan o kocaman şey, bak götürmüş oraya bırakmış.
Çabuk çabuk çabuk. Çabuk çabuk çabuk.
Bu senin ben var ya, bunlar bunlar adamı yer lan, çiğ çiğ yer. Ver şunu işine bak.
Ne yapamam.
Sen de o köşeden ye gel.
Hadi yap. Ya. O bana çiçeği.
Ne yapıyor?
O bana çiçeği.
Sana karışıyor. Kızıma karışma.
Bak. Ben şu, şu taktım. Evet ben çabuk yapacağım.
Ne yapacaksın?
Çok bir şey yok.
Ne yapacaksın?
Bir şey yok, bir şey yok. Ben bunu açacağım.
Tamam hadi gel. Gidelim içeri, hadi gel. Sen benim canımsın.
Gel.
Biraz taklattıralım mı? Bak şimdi.
Gel.
<laughs>
Anne gel. Bak baba benim abi.
Darararararam. Dararararararam. Dararararararam. Hoppala. Al.
Anne gelme.
Elini vereyim. Al kızım. Ama ters giyiyorum bir tane.
Anne nereye gel?
Eli ağrıyor.
Evet.
Hadi gidelim mi eve? Ha?
Adı
Evet.
Gidelim.
Hadi gidelim.
O da yedi.
Evet. Hadi bay bay yap. Bay bay. Biz gidiyoruz.